Samsun'dayız. 19 Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Mehmet Tütüncü hamsi atıklarını değerlendirerek çevre dostu organik bir gübre geliştirdi. Deneme amacıyla gül üretiminde kullanılan hamsi gübresi başarılı sonuç verdi.
Hamsi atıkları ile geliştirilen gübre, gül fidanlarına hayat veriyor. Projenin sürdürülebilir tarım uygulamalarına katkı sağlaması hedefleniyor.
Üçüncü yetiştiricilik dönemindeyiz gülde ve son dönemindeyiz. Artık bu başarılı sonuçları hem bilim dünyasıyla hem de çiftçilerimizle paylaşarak katkıda bulunmak istiyoruz.
Karadeniz bölgesinde balıkçılık faaliyetleri sonucunda her yıl büyük miktarlarda balık atığı ortaya çıkıyor. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden Doktor Mehmet Tütüncü o atıkları çevreci bir projeyle değerlendirmek istedi. Bu kapsamda işletmelerden toplanan hamsi atıkları kimyasal süreçlerden geçirilerek biyogübre haline getirildi. Samuray ve Rodos türü güller üzerinde yapılan denemeler olumlu sonuç verdi.
Özellikle güllerde vazo ömrü önemli bir kalite parametresi ve vazo ömrünü uzattığı, bitki büyüme gelişmesine oldukça etkili olduğunu gözlemledik.
Deneme aşamasındaki ürün testleri tamamlandıktan sonra tarımsal alanda kullanılacak.